Merhaba sevgili yaylar, hoş geldiniz. İkinci Yeni Tarot'tasınız. Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Bakalım tarot açılımınız neler söyleyecek. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjinize dair seçiyorum. Arkasından da ek desteğiyle ayrıntısına bakıyoruz. Anlatacaklarım geneldir. Bütün yaylar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Evet, bakalım neler oluyor. Şunu şöyle alalım. Peki. Kapı kartımız, pardon, Aziz kartı. Şöyle alalım. Hepsine açılan kapıdır Aziz kartı. Spiritüel gelişimi anlatır. Anlaşmaları anlatır, evliliği anlatır, danışmanları anlatır, akıl hocalığını anlatır, anlatır da anlatır, toplumsal kuralları anlatır. Ama şeydir, iyicil bir karttır, oturaklı bir karttır, ne yaptığını bilen bir karttır. Yakın geçmişiniz, pardon şunları şöyle koyuyorum ben normalde, niye böyle yaptım şaşırdım bilmiyorum. Pardon, tamam, benim için böyle daha iyi olacak. Tap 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 tap. Lap lap lap. Sabırsız bir enerji demişsiniz şu an bilmiyorum ama genelde benim enerjim açılımdan açılıma değişiyorsa bunu şeye bağlarım. Burçların o anlık enerjisine bağlarım. Tabii benim <laughs> enerjimin yansıması da olur, olabilir. Böyle olmak zorunda değil ama sanki sabırsızlık mı var? Bir an önce açmak istiyorum kartları. Neyse. Yakın geçmiş değnek onlusu, son hüküm kartı, kılıç şövalyesi kartı. Şu anki durumunuz değnek beşlisi, tılsım şövalyesi, değnek altılısı. Sizin kendi enerjinizde kupa kraliçesi, kupa prensi ve onun altında da kılıç üçlüsü. Sizin enerjiniz enteresan. Yani bir kraliçe, bir prens, ikisi de kupa sahibi ama altında bir kalp kırıklığı. Belli ki dengini bulamayan bir aşk, bir türlü başlamayan bir aşk, iki kişinin hislerini farklı şekilde yaşadıkları ama bir araya gelemedikleri bir aşk. Bilemiyorum nedir problem, bakacağız ama orada bir acı var. Yakın geçmişiniz diyor ki ne yapıp ne edip sırtınızdaki yükleri artık atmaya karar verip kendinizce bir karar alıp onu da etrafa yayma derdindeydiniz. 5 yıl öncesi, dün, bir hafta öncesi kendinize göre değerlendirin. Ama bir iletişim gerçekleşmişe benziyor ve galiba iletişime geçtiğiniz kişiler bundan pek de mutlu olmuşa benzemiyor. Bir tartışma, bir anlaşmazlık, belki kıskançlık orada gözümüze çarpıyor. Hangi taraf bilmiyorum iletişime geçen. Ya buradaki enerji sizin enerjiniz olabilir, karşı tarafın enerjisi olabilir. Ama şuradan devam edeceğim. İletişime geçip bir kavga, anlaşmazlık dedim ya, belli ki birileri var. Yani birden fazla kişinin içerisinde olduğu bir olay yaşanıyor. Biraz Yavaşlıktan, biraz istediğiniz gibi olayların, sürecin gelişmemesinden kaynaklanan bir anlaşmazlık olmuşa benziyor. Ama burada bir zafer güç kartı var. Bunu hiçbir yere şu an bağlamıyorum. Bu desteği kullanmıyorum ama burada da en üstteki kartın bu olması enteresan. Onu sizin kadar merak ediyorum. Hiçbir şey söylemiyorum şu an. Çünkü orası böyle bir son anda bir son dakika golü atılmışa <laughs> benziyor. Kim kime attı nedir bilmiyorum ama sizin kendi enerjinizde daha önce dediğim gibi bir kraliçe, bir kupa, bir aşk var belli ama acı da var. Değnek onlusuna şimdi bakıyorum. Kupa üçlüsü, kılıç ası ve kapı kartınız aziz kartı. Evet, tekrar iletişim kartı geldi. Yine birden fazla kişi. Bir arkadaş çevresi ya da birden fazla kişinin işin içerisinde olup her olaya müdahale ettiği bir şey. Ne bileyim, akıl hocası dedik ya. Belki de akıl hocası var ama bu bilmiyorum, rahatsızlık vermemesi lazım. Kendinize göre yorun ama etrafınızdaki kişilere danışarak bir karara varmış olabilirsiniz. Artık bu yükleri atacağım. Yani bu ilişkiyi bitireyim mi, devam edeyim mi? Birinden çok hoşlanıyorum. O kişiye açılayım mı, açılmayayım mı? Size artık ağırlık yapan bir şeyin diğerlerine açılması, onların fikrinin alınması ve karara bağlanması. Son hüküm. Tılsım sekizlisi, tılsım kralı ve Azize kartı. O karar her neyse iş hayatınıza dair de olabilir. Ya da alınan karar, bir taraf hani iletişime geçip bir şeyler yapmak istiyor ya, karşı tarafta çok aksi bir suratla karşılaşacağını düşünüyor olabilir. Yani nasıl bir tavırla karşılaşırım, nasıl bu fikrim diğer taraf tarafından anlaşılır, yerini bulur mu? Biraz orada soğuk bir kral enerjisi var, bilemiyorum. Kılıçasına gelelim. Münzevi kartı, yıkılan kule kartı, kupa şövalyesi kartı. Peki bir başak enerjisi var. Ve aşk var yine. Yani zannedersem hiç beklenmedik bir anda bu münzevi kimse, bu bekarlık sultanlık deyip uzun süredir hayatına kimseyi almayan kişi kimse, karşılaştığı kişi şövalye ya da prens ya da kraliçe, bilmiyorum, cinsiyet atfetmiyorum. Hayatına biri girerek, taze bir enerji girerek hayatında hakikaten bir köklü bir halıyı ayağımın altından çekti. Bir şeyler var burada. Ama rahatsız ediyor. Çünkü yalnızlığa alışmış birinin birinden hoşlanması ve acaba mı sorusunu sormaya başlaması rahatsız edici olabilir. Peki değnek beşlisine gelelim şimdi. Bu tartışma ne ile alakalı? Kılıç şövalyesi devam ediyoruz. Demek ki bağlantılı bir enerji. Tılsım ası ve değnek kraliçesi. Valla Münzevi'nin aklının başından alan değnek kraliçesi ise eğer çok hızlı şekilde girdiyse bu enerjiyle nasıl baş edeceğim? Nasıl başa çıkacağım? Biraz nasıl söyleyeyim, flört enerjisinin sabote edilip biraz kıskandırmaya dönmüş olma ihtimali var. Ya sen benim kıymetimi bilmiyorsun. Bak seni ben kendime bağlayabilmek için ya da kendime çekebilmek için Ali Cengiz oyunları oynayacağım gibi bir enerji var orada. Olmak zorunda değil. Ama bir konuda uzlaşılamıyor. Yani şu da olabilir. Taraflardan biri daha oturaklı bir tılsım ası enerjisindeyken, yani ilişki derdindeyken bir taraf çok daha flörtöz bir enerjide olabilir. Ve bundan kaynaklanan tartışma olabilir. Tılsım şövalyesine bakalım şimdi. Kupa dokuzlusu, güç kartı, kupa yedilisi. Valla bu iletişimde birden fazla kişi var dedim ya. Siz kendinize göre kompozisyonu daha iyi oturtacaksınız ama biri vur, vur patlasın, çal oynasın. Yani halinden memnun, biraz rahvan gitsin modunda. Benim acelem yok. Ben fantezi dünyasında aşkımı yaşamaya devam edeceğim. Sanki şu münzevi enerjisinin buraya yansıması. Ama onu bu kadar fevkalade mutlu eden ne bilmiyorum. Bana kalırsa o aşk kıvılcımı var ya karşı taraftan gördüğü. Evet, bu beni mutlu ediyor deyip onun fantazisiyle, kendisinden ziyade fantazisiyle, hayaliyle daha mutlu gibi görünüyor. Değnek şövalyesi, şimdi merak ettim ben. Değnek şövalyesi dedim. <laughs> Gelecek mi bakalım. Değnek altılısı bu. Değnek dokuzlusu, büyücü kartı ve değnek ası kartı. Değnek ası kartı birçok defa göründü bana. Geri koydum. Geldi nihayetinde. Bu iletişimi, bu flörtü, bu tanışmayı, bu bağlantı her neyse bunu sosyal yapalım, diğer insanlara görünür kılalım, bunu public yapalım. Artık biz ilişkiye başlayacaksak başlatalım yahu. Yani nedir bu? İki kişinin bir araya gelip çıkması. Çıkalım hadi. Ama değnek dokuzlusunun o duvarlarını indirmesi gerekiyor. Yani burada sabote eden kimse, blokaj koyan kimse çok güzel bir enerjiye blokaj koyuyor. Karşı tarafsa karşı taraf, sizse siz. Burada müthiş bir potansiyel var. İki kişinin hakikaten çok güçlü şekilde çekildiği bir enerji var. Ama taraflardan birinin duvarları sıkı örülü. Sizin enerjinize geliyoruz. Kupa Kraliçesi, Güneş, Kılıç Dörtlüsü ve Savaş Arabası. Fevkalade. Ya sizi mutlu eden Kupa Kraliçesi müthiş bir doygunluk veriyor, ona gitme arzusu ama bu bir taraftan da iyileştiren bir enerji. Beni iyileştirdiğin için sana çok çok teşekkür ediyorum kraliçe der gibisiniz. Şimdilik öyle. Teşekkürle idare ediyorsunuz. Kupa Prens'e bakalım. Denge kartı, kupa altılısı kartı, kader çarkı kartı.
Biraz daha beni bekleyebilirsem, biraz daha ben bu iç dengemi sağlayabilirsem ve kader değer bizim yanımızda olursa neden olmasın? Ben bu ilişkide varım. Peki, kılıç üçlüsü, değnek ikilisi, değnek üçlüsü ve kupa beşlisi. Evet. Yaylar, zannedersem münzevi olan taraf sizsiniz. Sizin enerjinizden yola çıkarak şimdi burayı okuyorum. Bir toparlama yapacak olursak, birileri hayatınıza girip uzun zamandan sonra aklınızı başınızdan alan bir enerjiyle sizi sarmış sarmalamış olabilir. İhtimalleri düşünüyorsunuz ve bir taraftan da sezgileriniz aslında bu kişinin size birçok şey vaat ettiğini söylüyor. Ama kalp kırıklığınız, kalp acınız neyse bu kalp acısı sizin konfor alanınızdan çıkmanıza şu an için engel. Onun yerine beklemeyi ve kalp kırıklığınız her nasıl olacaksa onun tamir olmasını beklemeyi tercih ediyorsunuz. Ve işi biraz aslında zamana bırakıyorsunuz. Kader seni benim karşıma çıkardı. Biz bir arada olacaksak olacağız zaten deyip rahvan gitsin, ben tek başıma fantezi dünyamda kalacağım diyorsanız unutmayın, karşı taraf bu enerjiyi anında kesip haydi bana bay bay diyebilir. Yani ikinizin zamanı eşleşmeyebilir. Bu enerji güzel bir enerji. Blokajlarınızı kaldırın derim. Gelin şimdi Aziz kartı ile bitirelim. Güç kartı, İmparator kartı ve Budala kartı. Kartlar da bunu söylüyor. Müthiş bir ümit var. Müthiş bir spiritüel birliktelik var. Ve hayallerin gerçekleşme olma ihtimali var. Ama risk alınması gerekiyor. Bu riski alacak olan da patron koltuğunda oturan imparator. Gerisi sizde. Umarım anlattıklarım sizin için bir şey ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.